Niye öyle bakıyorsun?
Ne kadar güzelsin Taner. Yüzün, gözlerin, gülüşün.
İnsan belki de teslim olmalı kızım. Teslim olmalı. Çünkü
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Selma tedavisine başlayacak ve gözleri için ameliyat olacaktır. Selma ameliyata girerken Taner beni bırakma diyecek ve Taner Selma'ya sarılarak gözyaşlarına hakim olamayacaktır. Selma'nın hastalığı tüm dengeleri yerle bir ederken Taner ne yapacağını bilemez hale gelecek, kendini büyük bir boşluğun ortasında bulacak. Bu kez yalnızca aklı değil, kalbiyle karar vermek zorunda kalacaktır. Ali Selma annesi için çok üzülecektir başından. Bir gün olsun ayrılmayacaktır. Güneş ise hiç durmadan ağlayacaktır. Susturmak için her şey deneyecektir. Videomuz bu kadardı. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.